Sevgili dostlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle beraber Hortale 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son teneke kutuları arkadaşımız Henry'e götürmüştük. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim çanını da açmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız. Bir de bu bir duyuru videosu olacak arkadaşlar. Ya da boş verin, videonun sonunda söyleyeyim. Şimdi en son teneke kutuları vermiştim. Ne?
I thought we were already friends.
Tom, stop being lazy. Bring me everything we need.
Bitti mi? Devam edelim. Çivi, dürbün kaldı. Hatırlarsanız en son videoda önümüze bir kedi çıkmıştı. O kediyi alt etmek için ne lazım? Balık. Balık için ne lazım? Olta. Olta da geçen bölüm almıştık. O yüzden let's go. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oltamızı alalım. Önümüze çıkmazsın inşallah, değil mi? Bu ne lan? Tezgah lan bu. Koş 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 koş. Arkada bir yerde olacaktı. Bir dakika. Ben şöyle bir girersem şurada bir şey var. Arkamızda saklanma alanı ve toplanır bir ege.
Here's another one.
Okey. Bu arada burada bir yerlerde yukarıda. Hacı bir sal beni ya. Bir sal beni artık ya. Valla.
Tom, I thought we were already friends.
Çok gıcık bir karakter bu arada kendisi. Sapımız, dostumuz. Artık kanka olduk lan. Yani yolda görsem tanıyacağım elemanlardan biri amına koyayım.
Where are you?
Neyse. Lan. Aa, ağacın arkasına yaslanıp baktı piç.
What a weird noise.
Bir sal beni. Git git.
Let's be friends.
Hayır. Koş. Koş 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 koş. Balık koş. Koş koş koş. Geliyor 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 geliyor. Koş.
Come out. Don't be afraid.
Hayır.
Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Gelme. Gelme. Ah, ha, ha, ha. Koy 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 koy. Hızlı koy. Hızlı koy. Hızlı kaçmamız lazım. Kereste fabrikası. Kereste fabrikası. Hadi bakalım. <clears throat> Bu bölüm yüksek ihtimalle bu arada final bölümü olacak. Final bölümü olacak. <laughs> Diksiyon kaydı. Özlerim. Hadi bakalım. İkinci oyunun da videosunu çekeriz. Zaten üçüncü oyunda duyurdular. Yani bu oyunu oynayanlar bilir. Bilmeyenler de isterseniz şeyden bakabilirsiniz. Neydi ismi? Google Play'den bakabilirsiniz. Kalbim biraz pıt pıt atıyor. Heyecanlıyım.
Can't get any closer or I'll lose my eyes.
Ay kardeşim.
Have to distract the cat somehow.
Burada ne var? Dürbün. Okey.
Yeah, typical cat. It's all about food.
Burada bekleyeceğim elemanı. Saklanalım şurada. Ne olur ne olmaz.
Come out! Don't be afraid.
Üste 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 bu arada arkadaşlar, üste. Assassin's Creed gibi dolaşıyor adam şu an üstlerimizde.
I need you. I'll find you.
Koş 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 İbrahim koş. Koş, geliyor mu? Geliyordur yüksek ihtimalle, arkaya bakmaya korkuyorum. Geliyor. Gel gel. Gel, ben sana ne yapacağımı biliyorum, gel. Gitti. Okey.
Come out! Don't be afraid.
Koy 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 koy. A şef. Uf. Oh, kalbim hala atıyor arkadaşlar. Biraz heyecanlıyım. Korkuyorum. Tırsıyorum. Final bölümü. İkinci oyunda yakında gelecek. Dürbün. Koş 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 koş. Ver şuna, ver şuna. Koş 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 koş. Al lan geri.
Not much.
Çivi. Çivi şeyde. Barınakta. Uf, şimdi dur.
Are you going to waste time? Look for the objects.
Bir sal ya. Vallahi sal. Bıktık ya. Bıktık ya senden.
I'll find.
Bir sal beni ya. Bulamazsın ki.
Nerede bu arada lan adam?
How much longer are you going to waste time? Look for the object.
Sus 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 bak. 4 bölüm küfrettim. Arkadaşlarımdan uyarı aldım. İzleyicilerden uyarı aldım. Seni öldürürüm. Küfretmemek için zor tutuyorum kendimi zaten. Heh, bu da geldi.
Come out! Don't be afraid.
Bir git hadi ya. Bir git, bir sal bizi ya.
Tom, hurry up and bring me all the items. It's getting dark.
Bir şey diyeceğim de neyse. Git. Gitti. Koş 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 koş. Arkadaşlar barınağa gireceğim.
Come out! Don't be afraid.
I need to put the item in the bike basket to take it away with me.
İn. Yürü. Yürü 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 yürü. Geliyor mu? Speedrun yapıyor sanki. İbo sakin 5 dakika ya. Uf, geldik. Levye. Gel bakayım.
I hope headcrabs won't appear.
Koş.
<laughs>
Come out! Your classmates are waiting for you.
Bu ne lan?
That's where he's been taking all the rocks.
Koş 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 koş. Rastgele. Aha aha aha, bu ne? Bu ne? Şansa buldum. Şansa buldum. Şansa buldum. Vallahi şansa buldum. Altımıza ettirmek bazen işe yarıyormuş arkadaşlar. Kapak. Çiviler. Sonunda. O kadar delikten baktığımız yer burasıymış demek ki. Ne olur olmaz kapatamıyor muyuz ya? Uf, final bölümü kaç dakika sürüyor? Final bölümü 8 dakika sürüyor. Yazıklar olsun. Final bölümü 8 dakika. Yazıklar olsun İbrahim. 4 bölüm tüm şeyi oynadın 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 sömürdün. Gitti kaldı. Sana 10 dakika. 10 dakika 12 dakika. Yazıklar olsun. 3. Burada dışarıda yüksek ihtimalle.
Tommy, you won't get hurt.
Yo.
What's that? Tom, I thought we were already friends.
Kardeşim bir gider misin? Dilenci değilim.
Koş. Run. Ve arkadaşlar bu oyun da bitiyor.
I'll find you anyway.
Ve bitti. Çiviler de tamam. Nota girdik yanlışlıkla heyecandan. Kapat.
Great. We got everything we need.
Harika.
Look what I came up with.
Cutscene.
The binoculars will make it easier for us to see him at night. And I put your batteries in the camera to take a picture of him. The cans on the rope will warn us if he's thinking of climbing in. And we need nails and hammer for that. I hope we're safe now.
Yes, you considered everything, Harry. Well done.
Aferin sana.
Come on, let's go to bed now. I'm really tired.
Tired of waiting for me? I'm kidding, I'm kidding. I'm really tired too. I wish the morning would come faster and our parents would come back.
Çok zor ya. Böyle bir oyunun bitmesi. Harry yok. Harry yok.
Harry? Harry, where are you?
Sıçtık, Harry yok. Ananı avradını sikeyim. Harry. Ölen kişinin ruhuna el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Arkadaşlar Harry öldü. Oyunu burada bitiremez miyiz? Gitmek istemiyorum. Ama abi oyun akıyor be. Akıyor be. O... Gitmek istemiyorum ya. Hiç gitmek istemiyorum. O ne lan? Gitmek istemiyorum. Kellesini mi aldı acaba? Bu arada bakmadım hiç ha. Açmış burayı, tırmanmış. Neyle kırdı? Yüksek ihtimalle baltayla kırmıştır. Bir etrafı dolaşmak istemiyorum. Ya da boş ver ya. Ha. Balta. Abi dedim Dead by Daylight Huntress bu ya. Huntress bu ya.
Damn, Harry.
Ciddiyim.
I think I know where to find you.
Maalesef nerede bulacağımızı biliyorum. Gitmek de istemiyorum. Gitmek de istemiyorum.
Kapı açık. Bu ne?
Maybe it's made for the lake. Damn.
Öldürüyor bu. Öldürüyor cani bu. Cani ama.
Locked.
Kitle.
Locked.
Kitle. Üst kattadır yüksek ihtimalle.
Locked.
Bu da kitle. Bakmak istemiyorum ya. Hiç hiç bakmak istemiyorum. Ama bak mecburuz. Lan.
Well, that's the smartest friend I've ever had. Nice catch.
Lan tahtaya çevirmiş. Ateş, su, toprak, tahta. Bize mi bakıyor? Bittik. Öldük. Böyle devam mı edecek? Yarra yedik. İkisi de var. Evet. Bitti. Bitti. Bitti arkadaşlar. 4 bölümlük seri burada bitti. İkinci bölüm zaten çıktı. Bahsettiğim bölüm. Diyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü ne desem güzel bir oyun. Siz değerli izleyicilerimizle beraber bu oyunu bitirdik. Tam 1 saat 2 dakika 3 saniye ile bitirdik. Zor tutuyorum kendime. Biraz ara verebilirim. Yani bu oyuna, bu arada YouTube'a değil. Yani bu arada şey yapalım. Yani konuşacak bir şeyim yok da. Yani video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada duyuru videom olarak bu kanalda sadece korku videosu çekmeyeceğiz. Yani gerek Brawl Stars, gerek Dead by Daylight, gerekse şey olsun. Ne diyebilirim? Başka hikayeli oyunlar olsun. Onları da çekeceğiz. Yani sadece bunu söyleyebilirim. Daha güçlü bir telefon alsam daha güzel oyunlar çekebilirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim çanını açmayı unutmayın ki ikinci oyunun videosunu hızlıca yapabileyim. Diyecek bir şeyim yok. Sağlıcakla kalın.